Evet gençler, Türkiye'de Tarım ve Hayvancılık Ünitesi'nin üçüncü dersindeyiz. Bu dersimizde hayvancılıktan bahsedeceğiz. Arkadaşlar öncelikle bizim ülkemizdeki hayvanların yerli ırkın yani et ve süt verimi düşük. Yani bizim sarı kız öyle et ve süt verimine çok müsait değil. Peki Hollanda'nın sarı kızı et desen et, süt desen süt. Hocam ne yapacağız? Yerli ırktan vazgeçmemiz lazım. Hocam ben yerli ırktan vazgeçemem. Yani bizim sarı kızın sütünün, kaymağının kıymetini kimse bilemez diyorsan şunu yapman gerekiyor. Hayvan soyunu ıslah etmemiz lazım. Yani Hollanda'nın sarı kızı ile bizim sarı kızı melezleştireceğiz. Böylece bizim ırkın et ve süt verimi artar, artan bir ırk haline gelecek bizim ırkımız. Evet. Sonra e, tabii ki üreticiye teşvikler vermemiz gerekiyor. Erken kesimi önlememiz gerekiyor. Hocam bu ne? Yani hocam ben illa da kuzu kokoreç, başka türlü olmaz deme. Sen yine kokoreçi zıkkımlan ama yani kuzu kokoreç diye, e, diye ısrar etme diyoruz. Yani erken kesimi önlemek gerekiyor. Erken kesimin en önemli <laughs> sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar bu. Peki başka? E, tabii ki ahır hayvancılığına geçmen lazım. Yani modern hayvancılık. İşte hayvanın yediği önünde, yemediği ardında. E, tabii ki bu hayvan ne yapacak? Daha fazla üretim sağlayacak. Et verecek, süt verecek. Bir de meraları ıslah etmemiz lazım. Bu ne hocam? Yani otlağı dinlendirmek demek. Örneğin bir otlağa hayvanları gönderdin. Bir hafta aynı otlağa gittiniz yani. Sonra ne yapıyorsunuz? O hayvanları başka bir otlağa götürüyorsunuz. O otlağımızı dinlendiriyorsunuz bir hafta. İşte böylece otlarımız daha yeşil kalır, daha boyları uzar ve e, tabii ki daha verimli olmuş olur diyoruz. Peki hayvancılık türlerine baktığımızda önce ahır hayvancılığından bahsedeceğiz. Hocam nedir ahır hayvancılığı? Modern yöntemlerin uygulandığı hayvancılıktır. Yani bakın dikkat ederseniz yatırıma dönük bir hayvancılık bu. Yapılmış tesis, dikkat ederseniz ciddi anlamda bir yatırım var, para harcanmış ve unutmuyorsunuz arkadaşlar. Eğer para kazanmak istiyorsanız, üzgünüm ama para harcamak zorundasınız. Para harcamadan para kazanamazsınız. Onun için yeri geldi hemen söyleyeyim ben size. Yani geleceğinize dönük eğer bir yatırımsa bu, başka şeylerden kısın. Yani bunu demiyorum hani her gördüğünüzü alın, her gördüğünüz, gördüğünüz kampı alın anlamında demiyorum. Yani ben şimdi gençliğime bakıyorum. Ee, örneğin işte filanca kampı almam lazımmış benim yani. Falanca kampı almam lazımmış benim zamanında. Ne bileyim kursu almam lazımmış.
Yani o gün işte paramız yoktu falan filan diye düşündük. Ama bir şekilde çaresi bulunurdu. Anlatabiliyor muyum? Heh. Yani onun için geleceğe dönük bir e, yatırımsa bence e, başka şeylerden kısın, onu yapın derim. İşte yatırım arkadaşlar. Bu vatandaş yatırımını yapmış ve elbette parasını kazanacak. Ve unutma, eğer bizim ülkemizde bir yatırım yaptıysan masrafları en aza indirmen lazım. Aslında her yerde böyledir bu ama bizim ülkemizde özellikle en büyük masraf yol masrafları olduğu için ulaşımı, ulaşım masrafını en aza indirmen lazım. Hocam ulaşım masrafını en aza nasıl indiririm? Pazara yakın olarak. Pazara. Yani ürettiğin yer pazara yakın olmalı. Peki hocam Türkiye'de pazar neresi? Tabii ki Ege ve Marmara. Yani nüfusun kalabalık olduğu yer. Tüketici nüfusa yakın olman gerekiyor kısaca. Böylece ulaşım masrafını azaltmış olursun. Önemli. İşte bundan dolayı ahır hayvancılığı tüketici nüfusa yakın yerlerdedir. Başka hocam? E tabii ki daha çok büyükbaş hayvanları tercih etmelisin. Neden? Hocam yani koyun sütüyle şimdi inek sütünün o lezzeti tartışılmaz bile, koyun sütü daha iyidir diyebilirsin. Şimdi bazı arkadaşlar da böyle hani bilirler bazı şeyleri. Hocam yani koyun sütüyle ben inek sütünü karşılaştırmam bile falan. Haklısın ama yani para kazanacaksın. Tamam, organik falan filan işte bunlar bir yere kadar. Anlatabiliyor muyum? Benim bir yakın akrabam var, bir iş adamı öyle demişti. Yani biz işte bir işe girdik, her şey organik olacak falan olacak filan olacak. Bir yere kadar. Anlatabiliyor muyum? Peki demek ki büyükbaş hayvanların et ve süt verimi çok fazla olduğu için arkadaşlar sen daha çok para kazanmak istiyorsan büyükbaş hayvanı kullanacaksın doğal olarak diyoruz. Peki başka? Mısır ve şeker pancarının yoğun olduğu, yani bu tarımın yoğun olduğu yerlerde biz e, ahır hayvancılığının geliştiğini görüyoruz. Çünkü mısırın sılaşı, şeker pancarının küspesi hayvan yemi olarak kullanılır. Evet, bu sayfada ahır hayvancılığını görsellerle, örneklerle net anlattım diye düşünüyorum ve devam ediyorum. Evet, mera hayvancılığı geleneksel yöntemlerin uygulandığı hayvancılık. Yani vatandaş kendi ihtiyacını kendisi karşılayacak kadar yapmış olduğu hayvancılık türü arkadaşlar. Bu hayvanlar dağ taş dolaşırlar, işte ne bileyim bir gram ot peşindedirler. Dolayısıyla öyle aman aman bir et bağlayamazlar. Çünkü sürekli hareketliler. Anlatabiliyor muyum? Artı o kadar da süt üretemezler. E çünkü yani dağ taş dolaşıyor, ne yapsın garibim? Anlatabiliyor muyum? Peki hocam nerede yaygın? Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz. Neden hocam? Bak asıl sebebi söylüyorum. Çünkü bu bölgelerde diğer ekonomik faaliyetler çok kısıtlı. Yani sanayi, ticaret, işte hatta tarım, değil mi? Kısıtlı. Geriye sadece hayvancılık kalıyor. Asıl sebep bu. Ama bunun yanında meraların fazla olması, yaz, yaz yağışları yüksek olması vesaire tabii ki etkili arkadaşlar. Peki Sığır deyince arkadaşlar şöyle, bizim ülkemizde Tuz Gölü'nün batısında daha çok daha çok büyükbaş hayvancılık besi ahır hayvancılığı şeklindedir. Anlatabiliyor muyum? Sığır yetiştiriciliği daha çok besi ahır hayvancılığı şeklindedir ama Tuz Gölü'nün doğusunda daha çok daha çok nedir? Ee, mera hayvancılığı şeklindedir. Evet. İlk beş ile baktığımızda Konya'yı görüyoruz. İzmir iki, Erzurum üç, Kars dört, Ardahan beş. Ama Türkiye'nin her yerinde tabii ki sığır olduğunu biz çok rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. İnek yani. Peki manda. Büyükbaşlardan manda bataklıkları sever. Sütü içerisindeki yağ oranı oldukça fazla. Onun için bu hayvanın sütünden kaymak yapılır. Oldukça kaliteli. Aynı zamanda yoğurdu da meşhurdur. Manda yoğurdu meşhurdur arkadaşlar. E, yağ oranı yüksek olduğu için lezzeti fazladır. Ha. Peki hocam nerede en fazla bu hayvanlar? Samsun bir. Samsun bir. Diyarbakır iki. Tokat üç. İstanbul enteresan değil mi? dört ve Bursa beş. Evet, ilk beş ilimiz ama ülkemizin muhtelif yerlerinde az sayıda da olsa biz mandaları görebiliriz arkadaşlar. Hemen akla gelebilir. Hocam manda kaymağı var çok meşhur Afyon'un. Hani neden ilk beşte değil falan. Şöyle orada yapılış yöntemi, yani o kaymağın yapılış yöntemi meşhur olmuş. İşte Çorum'da e, ne bileyim leblebi üretimi gibi. Normalde nohut üretiminde birinci sırada değil Çorum. İlk beşte ama birinci sırada değil. E, yani bu yapılışıyla ilgili bir durum arkadaşlar. Hatta daha önce soruldu malumunuz. E, işte coğrafi işaretli ürün olarak Afyon kaymağı soruldu. Yani bazı ürünler bazı yerlerde meşhur olmuş. Anlatabiliyor muyum? Ee, size bir örnek daha vereyim. Mesela Türk kahvesi. Şimdi Türkiye'de kahve mi yetişiyor? Hayır. Ama Türk kahvesi yani yapılış tarzından dolayı dünyaca meşhur olmuş. Devam. Evet, küçükbaş hayvancılığa bizim ülkemiz daha uygun arkadaşlar. Çünkü iklim ve yer şekillerimiz küçükbaş hayvancılığa uygun. Şöyle, iklimimiz kurak ve yarı kurak. Bu hayvan böyle bir iklim şartlarını seviyor. Bitki örtümüz kısa boylu otlar, bozkırlar. Bu hayvanlar ağız yapısından dolayı daha böyle kısa boylu otları tercih ediyor arkadaşlar. Dolayısıyla Türkiye'nin iklimi genel itibariyle kurak ve yarı kurak olduğu için, bitki örtüsü e, cılız, bozkır bitki örtüsü olduğu için küçükbaş hayvancılığa daha uygun. Ve bunu sordular, haberiniz olsun. Peki koyun başlara baktığımızda birinci sırada biz Doğu Anadolu görüyoruz. Şimdi bu saydığımız şartlar içerisinde hani Konya birinci olması lazım değil mi? Konya birinci olması lazım ama e, Van birinci sırada. Bunun sebebi de arkadaşlar Van Mera bölgesi, Mera.
Ama e, yoğun olarak yani tarım da yapılıyor tabii ki ama daha çok meraları var. Konya ise meraları olmakla birlikte asıl tarım bölgesi. Ondan dolayı Van birinci sırada ama arada çok, çok ciddi bir fark da yok. Son verilere göre böyle arkadaşlar. Van, Konya, Şanlıurfa, Diyarbakır, Ağrı şeklinde. Ee, Doğu Karadeniz'de biz ve Batı Karadeniz'de küçükbaş hayvancılığı yapamayız. Yapamayız demeyelim de sayısı çok azdır. Sebebi şu. Çünkü hayvanların yünü uzun. Dolayısıyla burası sürekli yağışlı. Özellikle Doğu Karadeniz sürekli yağışlı. Sürekli yağış, yağışlı olduğu için hayvan ıslandığında kuruyamaz, hastalanır. Onun için Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz uygun değil. Ama Orta Karadeniz uygun. Bak Samsun civarı. Çünkü Orta Karadeniz diğer Karadeniz kıyılarından farklı arkadaşlar. Yani yükseltisi az oranın, işte dağlar kıyıya uzak, yağış miktarı düşük vesaire. Bu durumlar daha böyle karasal bir durum oluşmasını sağlıyor diyebiliriz. Evet. E, tabii ki yünlü dokumacılığı geliştiriyor. E, küçükbaş hayvanların yünleri kullanılıyor arkadaşlar. E, inekle kıyasladığımızda et ve süt veriminin düşük olduğunu tabii ki tahmin edersiniz. Evet. Küçük başlardan keçi başlara bakıyoruz. Kıl keçisi Akdeniz iklim bölgesinde yaygın. Özellikle Akdeniz'de yaygın arkadaşlar. Akdeniz iklim bölgesi demeyelim, düzeltelim. Akdeniz bölgesinde yaygın. Yani e, engebeli arazi şartlarına uyum sağlamış arkadaşlar. Yani Toroslar. Özellikle Mersin ve Antalya'yı vurguluyoruz. Ama bunun dışında Şırnak, Siirt, Mardin, bakın ilk beşteki iller. Ayrıca Türkiye'nin işte Doğu ve Batı Karadeniz hariç hemen hemen her yerinde biz kıl keçisinin yetişebildiğini görüyoruz. Yoğunlaştığı yerlerde ben size saydım. Ormanlara zarar verdiği söyleniyor ama bunu tam bilemiyorum ben. Olabilir, olmayabilir de. Yani ormanlara zarar şöyle aslında, hani e, hayvan ormanlardaki filizler var ya, onları tüketiyor. Bu anlamda zarar. Ama işte e, orada ne bileyim ayaklarıyla e, kozalakların işte ne bileyim e, karışmasını toprağa sağlamak suretiyle faydası var diyenler de var. Onun için dedim arkadaşlar. Peki tiftik keçisi, tiftik keçisi arkadaşlar yünü oldukça değerli. Yani kıl keçisinin yünlerini biz sadece o e, hani göçebe hayvancılık yapanlar var ya, heh, onların çadırlarında kullanıyoruz yani çadır yapımında kullanıyorlar onlar. Ama tiftik keçisinin yünü çok değerli. Dolayısıyla e, bu hayvan biraz daha diğerine göre e, önemli diyebiliriz. Ankara keçisi olarak da e, işte meşhur ismi malumunuz ve endemiktir bu arada. Endemiktir. E, yani ana vatanı biziz arkadaşlar.
Ee, nerede hocam peki? Ankara zaten açık ara önde. Bunun dışında Siirt bakın dikkat çekici ki soruldu daha önce. Eskişehir, Mardin, Bolu. Evet, ilk beş ilimiz ülkemizin muhtelif yerlerinde de az da olsa varmış diyoruz. Geçiyorum arıcılık. Türkiye'nin iklim ve bitki örtüsü arıcılığa oldukça uygun arkadaşlar. Çünkü Türkiye bitki çeşitliliği çok fazla olan bir ülke ve arılar ne yapar? Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım derler değil mi? Heh. Dolayısıyla bol çeşitli çiçek olacak ki arımız da bol bol bal yapacak. İşte bizim ülkemiz bu anlamda uygun arıcılığa ama e, iklim şartlarından, yani olumsuz iklim şartlarından en çok etkilenen hayvandır. Neden hocam? E çünkü diyelim ki kuraklık oldu ya da bir orman yangını oldu. Ben mesela orman yangını ve arıcılık arasın, e, e, arıcılık bağlamında bir soru mutlaka bekliyorum. Bekliyorum. Yani şöyle, orman yangını oldu. Bu orman yangınından en çok hangi tür hayvancılık etkilenir denirse bence bir numara e, arıcılık arkadaşlar. Neden hocam? E çünkü ahır hayvan e, şöyle mera hayvancılığı da etkilenir. Yani ot yoksa ve otlar yanmış işe yanmış ise öyle düşünün. E, ama onu işte ne yaparsın? Ahırda besleyebilirsin en kötü ihtimalle. Ama e, arı öyle değil. Çiçek yok. Çiçek yok. Mecburen suni besleme yaparsın. O da e, zaten hakiki bal olmaz vesaire falan filan. Peki. Ülkemizde arıcılık gezici arıcılık şeklinde, bunu da vurgulamak lazım. Bu Türkiye'nin iklim çeşitliliğinin fazla, farklı, yer şekillerinin farklı olmasından bağlı, bağlı, olmasına bağlı bir durum. Yani şöyle düşünün. Mesela bizim ülkemizde kışın daha çok Ege'de yoğunlaşmıştır arıcılık. İlkbaharda İç Anadolu, yazın ise Doğu Anadolu. Yani geziyor vatandaş, arıcılık yapan vatandaş. E, çiçekleri aradığı için, çiçeklere ulaşmak zorunda olduğu için. Anlatabiliyor muyum? Peki, son verilere göre söylüyorum. Ordu bir, Adana iki, Muğla üç, Sivas dört, İzmir beş. Şimdi burada arkadaşlar, bazı arkadaşlar hani birinci olan illere çok takılıyorlar. Tarım ve hayvancılıkta bunu çok görüyoruz. Ya bunlara takılmayın bence. Sizin bilmeniz gereken bölge. Bölge yani yoğunlaştığı yer, o faaliyetin yoğunlaştığı yer. Mesela arıcılığın bölgesi Ege arkadaşlar. Bak Ege daha yoğun, dikkat. Tamam mı? Yoğunlaştığı yerler. Ege. İşte bunun da Hakkari civarı, mesela Sivas civarı değil mi? Her ne kadar bakın Adana ve e, Ordu bir ve ikiyi paylaşsa da hani bölge genişliği açısından buralar oldukça önemli arkadaşlar. Bunu Ö S Y M daha önce sordu. Peki kümes hayvancılığı iklim şartlarından etkilenmez. Çünkü kapalı mekanda yapılan bir hayvancılık. Ve dikkat et, şöyle bir şey düşünemezsin değil mi? İşte bu amca herhalde yumurtaları çok seviyor, tavuk etini çok seviyor. Onun için bir sürü tavuğu var diyemezsiniz. Bir sürü yumurtası var diyemezsiniz. Demek ki bu vatandaş para kazanmak için böyle bir yatırım yapmış. Unutma, para kazanmak istiyorsan masrafları en aza indirmelisin. Hocam peki Masrafları en aza nasıl indiririm? Masrafları en aza tabii ki pazara yakın olma ile indirirsin. Yani makine, eğer sen eğer sen e, tüketen nüfusa, yani kalabalık yerlere yakınsan kesinlikle ve kesinlikle masrafları en aza indirirsin. Sonuç, demek ki küçükbaş hayvancılık tüketici nüfusa yakın olan yerlerde daha yaygın. Yani büyük şehirlere yakın yerlerde. Balıkesir bir, Manisa iki. Bak Balıkesir şimdi İstanbul'a yakın, Bursa'ya yakın. E, Balıkesir zaten kendisi de hani büyük bir şehir. Manisa İzmir'e yakın değil mi? Türkiye'nin büyük şehirlerinden. Sakarya İstanbul'a yakın, Ankara'ya yakın. Bolu hakeza. Mersin, e, Adana ile Mersin, Adana, Mersin, Antalya, bakın burası yine Türkiye'nin yoğun nüfus yerlerinden. Sonuç arkadaşlar, demek ki e, tüketici nüfusu yakın olan yerlerde kümes hayvancılığı daha yaygın. Burada ben bir ile daha vurgu yapmak istiyorum. Afyonkarahisar Türkiye'deki yumurta borsasını belirleyen ildir. Yani Türkiye'deki yumurta e, fiyatlarını belirleyen il. Neden? Çünkü kümes hayvancılığı burada da oldukça yoğun. İlk beşte olmasa da oldukça yoğun. E, çünkü bu il arkadaşlar ulaşım açısından oldukça uygun. Bak Ankara'ya çok yakın. Dikkat. Antalya'ya yakın. Gördün mü? Bak. İzmir'e çok yakın. E, İstanbul'a hakeza öyle aman aman uzak değil. Yolların kavşak noktasında. Onun için işte bulunduğu konum itibariyle e, bir böyle büyük şehirlere yakın olma durumu söz konusu. Dolayısıyla yumurta borsasını belirliyor diyebiliriz. Peki ipek böcekçiliği dut yaprağı ile besleniyor. Kış ılıklığı ister. Dolayısıyla kıyı bölgelerimizde daha çok olacak ya da kışın ılık olan yerlerde. E, normalde daha önceleri işte e, özellikle Bursa, Bilecik, Balıkesir, hatta Çanakkale, bu iller çok ön plandaydı arkadaşlar. Fakat suni ipeğin üretilmesiyle birlikte buralarda e, işte yapılan e, ipek böcekçiliği faaliyeti azaldı. Şimdi ilk beş ilimiz Diyarbakır açık ara önde, sonra Ankara, Bolu, Antalya, Batman şeklinde sıralanıyor arkadaşlar. Evet, balıkçılık. Şimdi Türkiye'de Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili iki yarımadadan bir e, oluşan bir ülke olmasına rağmen çok fazla akarsuyu olmasına ve gölleri de hatırı sayılır derecede olmasına rağmen balıkçılıkta biz istenen seviyede değiliz. Neden? Çünkü biz arkadaşlar karasularımızda sadece balıkçılık yapıyoruz. Yani açık deniz balıkçılığı yapmıyoruz. Demek ki açık deniz balıkçılığı yapmamız lazım. Okyanuslara açılmamız lazım. Örnek. Sonra hocam açılalım. Engel ne? Engel şu: teknik donanımı zayıf gemilerimizin. Yani öyle açık denizlere açılacak e, gemilerimiz yok. Mesela Norveç, A B D, Japonya gibi ülkeler açılıyor okyanusa. Hayvanı yakalıyor, balıkları yakalıyor ve e, gemi aynı zamanda fabrika gibi. Yani orada işliyor, konserve haline getiriyor, ondan sonra satıyor. Düşünün.
Evet. Ee, bunun dışında kıyı kirlenmesi. Şimdi bizim gibi gelişmekte olan ülkelerin arkadaşlar ne yazık ki çevre hassasiyeti zayıftır. Bu bir gerçek. Yani dünyada çevre kirliliğine en çok yol açan ülkeler Türkiye gibi, Brezilya gibi, Hindistan gibi gelişen ülkelerdir. Çin gibi gelişen ülkelerdir. Tamam mı? Gelişmekte olan ülkelerdir yani. Diğerleri, yani Avrupa ülkeleri zaten gelişmiş. Yani gelişmiş ülkeler daha az zarar verir doğaya. Anlatabiliyor muyum? İşte biz ne yazık ki denizlerimizi çok kirleten bir ülkeyiz. Bu balı, balıkçılığı olumsuz yönde etkiliyor. Usulsüz avlanma söz konusu bir de. Ee, buna rağmen Karadeniz birinci sırada arkadaşlar. Neden Karadeniz bir? Çünkü kıyı kirlenmesi daha az. Hani sanayi faaliyetleri daha az olduğu için. Plankton yani balıkların yiyeceği fazla. O ne hocam? Nasıl oluyor yani balık yiyeceği? Akarsular karalardan denizlere balıkların yiyeceğini taşır. İşte biz bunlara plankton deriz. Plankton deriz, tamam mı? E, oksijeni bol ve aslında en önemli sebep geliyor. Bölgede başka ekonomik faaliyetler az. Yani sanayi, ticaret, tarım, hatta hayvancılık. Dolayısıyla mecburen ne yapman lazım? E, balıkçılığa dönmen gerekiyor, yönelmen gerekiyor. Karadeniz'de yaşıyorsan, örneğin Rize'de yaşıyorsan. Peki kültür balıkçılığı var bir de arkadaşlar. Bu ne hocam? Kültür balıkçılığı yani balık okumuş, okumuş çocuk. Çok kültürlü, o anlamda değil tabii. Yani e, denizlere biz arkadaşlar aslında kültür balıkçılığı sadece deniz değil. Hani bu akarsularda var ya hani alabalık çiftlikleri, bunlar artı denize yapılan balık çiftlikleri. Heh, şimdi daha iyi oldu. Hatta e, denize yapılan balık çiftliklerine aynı zamanda dalyan da denir. Dalyan. İşte şu görselde olduğu gibi. Tamam mı? Evet. Bu anlam hocam peki neresi uygun? Hani bu dalyan balıkçılığı için, deniz e, kültürü balıkçılığı için e, denizin sığ olduğu yerler. Yani Ege. Özellikle Muğla'da yaygın arkadaşlar. Evet. Anlaşıldı herhalde. Ve örnek sorumuzda hayvancılık konusu bitiyor. Tarım ve hayvancılık ünitesinde tamamlamış oluyoruz. Türkiye'de hayvancılık faaliyetleri ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? İklim şartlarından en çok arıcılık etkilenir. Evet, cevap bu arkadaşlar. Kır keçisi sadece Mersin ve Antalya civarındadır. Mersin'in M'si büyük olacak, Allah bizi affetsin. Civarındadır. Yanlış, çünkü sadece diyor bak, Türkiye'nin her yerinde var. Özellikle Hakkari, Siirt değil mi? Şırnak buralarda hatta yoğun. Sürekli köy altı yerleşmelerinde tarım ön planda, hayvancılık değil. Kültür balıkçılığı Karadeniz'de değil, Ege'de yaygın. Et ve süt verimi mera hayvancılığında değil, ahır hayvancılığında daha yüksek arkadaşlar. Böylece bu üniteyi de tamamladık. Bir sonraki derste görüşmek üzere.